Yonca coin kasamıyorum diyorsan Daycare'a geliyorsun. Tak basıyorsun. 417 milyar geliyor. Shiny'ler mi ararsın? Secret pet'leri mi ararsın? Abi inanılmaz. İnanamıyorum. Abi çok iyi. Cartoon Coins 5 gelmiş, üstüne royalty gelmiş. Çarpı 2 daha güçlü olduğu için 315 kuartrilyon gücünde. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, Pet Simulator X'te mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Ne mi yapacağız? Başlıkta da görmüş olduğun gibi inanılmaz bir takım kuracağız. Çünkü bu eventle birlikte gerçekten de Mythical'lar, işte Secret Pet'leri çıkartmak çok ama çok kolay. Ama güçleri de bir o kadar yüksek. Şu an yapabileceğim en iyi takımı kurmaya çalışacağım. Ve videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkada gökkuşağımız çıkmış bulunmakta. Yani eventimiz başladı. Eventi kaçırmamak için hemen öncelikle hardcore'dayım. Hardcore'da artık Daycare'ı değerlendirin gençler. Çünkü çok güzel veriyor. Çok güzel veriyor. 13.8B verdi. Şu an 22 milyarımız var. Bunları hemen hızlı bir şekilde hemen şunları tak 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 koyayım. Abi çok güzel bir takım kuracağız. Gerçekten efsane koyacağız. Şu shiny'leri koymak istemiyorum. Bunları koyayım hadi. Bunları koyayım. Zaten bunlardan fazlasıyla çıkartacağız inşallah maşallah. Abi mükemmel olacak. Mükemmel olacak. Biraz şunlardan biraz daha koyayım. Tamam. Zaten elimizde bankada da yaklaşık 1500 tane petim var. Onları da hepsini fuse'leyeceğiz. Hepsini golden'layacağız. Dark matter'layacağız. Her şeyi yapacağız ve mükemmel bir takım kuracağız abi. Abi çok güçlü bir takım kuracağız. Shiny'lerden bulmaya çalışacağım. Umarım Shiny'ler çok fazla çıkar. Shiny'lerden çıkartırsanız biliyorsunuz ki Shiny'ler diğer petlerden artık Shiny'lere bir özellik geldi. 2.5 yani 2,5 kat daha güçlü Shiny'ler. Ya mesela artık hepsi aynı güçteydi ama Shiny'lere 2500 yani 2500 diyorum ya, 2,5 kat daha güçlü olacak ve ben hızlı bir şekilde bunları çıkartmaya başlayayım. Tak, ondan sonra sizlerle birlikte mükemmel bir takım kuracağız. Nasıl siz takım kurmanız gerekiyor? Hepsini size tek tek anlatacağım videomuza. Ben hemen bunları çekiyorum. Ondan sonra görüşürüz ve bir saniye sonra. Evet arkadaşlar, Rainbow Event'inden de delicesine petleri toparladım. 14 milyarımız kaldı. Hardcore moddayız. Abi şu an var ya, inanılmaz çok fazla petimiz var. Şöyle hemen bankamı göstermek istiyorum çünkü yapacağımız işler inanılmaz fazla. Bak 1400 tane pet full dolu. Bak burada başlıyor. Burada başlıyor abi. Clover Axolotl'lardan şöyle hardcore'lar, hardcore'ların legendary'leri, mythical'ların normalleri. Şuraya bakar mısın? İnanılmaz fazla. En iyi takımı yapmaya başlayacağız abi. Şöyle gösteriyorum hemen hızlı bir şekilde. Çok ama çok fazla petimiz var. Buradakiler ve tabii ki de kendimde olanları da göstereyim. Şöyle tak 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 tak. Shiny'ler mi ararsın? Secret petleri mi ararsın? Abi inanılmaz mythical shiny'leri mi ararsın? Mükemmel petler var ve şimdi bunların hepsini ne yapacağız? Dark Matter'layacağız ve en iyi petleri elde etmeye başlayacağız. İsterseniz hemen şuradan golden yapmadan başlayalım. Bunların hepsini bir golden yapacağız. Tak tak tak. Tabii hardcore'ların sayısı çok çok daha fazla. Şöyle hemen bir tanesini basalım. Repeatleyeceğiz. Şimdi repeatladıktan sonra burada shiny'ler gözüküyordu. Bu shiny'leri kaldıracağız. Tabii ki de shiny'leri ayrı bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Ben şimdi bunları hızlı bir şekilde goldenlıyorum. Goldenladıktan sonra rainbowlayacağız. Ondan sonra tabii ki de dark matter'layacağız. Şimdi bu shiny'lerden kaç tane varmış ona bakın. %55 şansla bunları yalan etmek istemiyorum. En azından mythical shiny'leri de çıkartırız diye tahmin ediyorum. Abi bir tane de shiny secret pet çıkmış ya. Bir de bunu biz dark matter'lasak inanılmaz bir şey çıkar ortaya. Bakalım hemen hızlı bir şekilde bunları 100 tanesini tak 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 %100 yapıyoruz tabii ki de. %100 olacak. Bunların hepsini ben goldenlıyorum. Hemen hızlı bir şekilde sizlere hızlı versiyonla gösteriyorum.
Highway and in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat.
Evet, hardcore petlerin hepsi bitmiş durumda şu anda. Abi inanılmaz. İnanılmaz ya, çok fazla yaptık. Şimdi burada benim yaptıklarım da vardı. Bunların hepsini almak istiyorum. Al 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 abi, şunlara bak. Al, topla topla. Şu da shiny abi. 300 Robux diyor sadece. Sizler için harcayabilirim abi. Sizler için harcayabilirim. İsterseniz ben de hemen şunları hızlı bir şekilde tak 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 koyayım. Evet, şu an Dark Matter'a koyabildiklerimi koydum. Bakalım çektiklerimiz nerede? Hemen çektiklerimizi Dark Matter'dan çıkarttık. Abi royalty gelmiş. 26 kuartrilyon gücünde. Abi hardcore'da abi çok güzel. İkinciye bakalım. Bu da royalty'si var. Oha, bir de Cartoon Coins 5. İnanamıyorum. Abi çok iyi. Cartoon Coins 5 gelmiş. Üstüne royalty gelmiş. Yani bunun değeri 50 kuartrilyon gücünde. Normal modda oynarsam bunun iki katı. Yani şu an bu 100 kuartrilyon gücünde. İnanılmaz iyi. Bunda gelmemiş. Super Teamwork gelmiş. Üstüne de Cartoon Coins 4 gelmiş. Oha! Oha!
Çok iyi gelmiş. Çok iyi gelmiş. Şeylere bakalım. Abi hardcore'daki legendary'lerimiz de abi mükemmeller. Zaten bunların hepsini Cartoon Coins 5 basacağız. Şu an takımımız çok iyi. Bir tane de shiny yaparsak gerçekten de efsane olacak. Ya şuna bassak mı? Şu hardcore modundaki büyük ihtimal ya. Şuna bassak mı? Sizin için şu 300 Robux'a şunu alıp shiny. Shiny ama bu şey olması lazım. Hardcore modu değil bu. Normaldeki shiny olması lazım. Hemen isterseniz gidelim bir plazaya bakalım. Bakalım plazada insanlar neler satıyormuş. Bir de onlardan bakalım. Ama çok güzel şeyler yaptık. Daha hardcore'ları yaptım. Üstüne normalleri yapmadım. Bir de normalleri yapacağım. Normallerden de bakalım. Bir tane shiny çıkar diye tahmin ediyorum ya. Shiny çıkartması gerçekten de çok zor. Yapması da çok zor. Bakalım insanlar yapabilmiş mi? Devam ki. Evet, şimdi plazaya gelmiş bulunmaktayız. Hemen bakalım neler yapmışlar. 175 milyon mu sadece? Cartoon Coins 4 bir de. Al abi bunu. Al, affetme al. Ya biz zaten çok yapacağız da. Oy! Bu ne? 65 bin mi? 65 milyar. Abi bunu alsam mı ki? Shiny. Çünkü Shiny'ler biliyorsunuz ki bakın bakın. Shiny'ler biliyorsunuz ki 2,5 kat daha güçlü artık oyunda. Shiny'lere yeni bir özellik eklendi. 2,5 kat daha güçlüler. Hemen şunu hemen hesaplayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar evet hesap makinemizi <laughs> çıkartmış bulunmaktayız. Şimdi 63 çarpı 2.5 157 çarpı 2 çarpı 2 dememin amacı. Şimdi pardon 63 ile çarpacaktık. 63 tamam doğru çarptık. 63. 2,5 ile çarpmamızın sebebi Shiny'ler 2,5 kat daha güçlü çarpı. Normal modda abi normal modda çarpı 2 daha güçlü olduğu için 315 kuartrilyon gücünde. <gasps> Abi bunu alsam mı? Ama çok güçlü. Çok güçlü diyorum. Çok pahalı ya. 65 ne kanka? Bunlara bakalım var mı burada? 65 çok pahalı ya. 65 çok pahalı. Biz bunu yapamaz mıyız? Hemen şu şeyimize bakalım. Ne kadar shiny'miz var? Abi shiny'lerimiz çok az ya. 2, 4, 5 tane shiny'miz var. 5 tane shiny'miz var. Golden'lardan shiny'miz bile yok. Golden'lardan shiny'miz bile yok. Şunlar shiny gücünde ama bunlar 15 kuartilyon. Artık bu da 40 kuartilyon. 2 ile çarp 80 çarpı 2,5 ile çarptığın zaman kaç yapar? 100. Kafamda deli sorular. 80. Bir dakika bunu 2 ile çarptık. Royaltisi yüzünden. 80 oldu. 2,5 ile çarpacağız. 160. 200 kuartilyon gücünde bu da. Ama şu 315 kuartilyon gücünde. 65. Ya sizler için bu parayı kıyacağım ya. Sizler için bu parayı kıyacağım. 65 biliyorum. Biliyorum overprice. Söyleyemedim. Overpriced. Ama sizler için ya şu arkadaşa bir istek atalım mı? Bir dakika neymiş bu? SVR. Dur şuradan. SV kankam. Abi neden? Neden atamıyorum? 65 çok kankam be. 65 çok. Lütfen. Sizler için bunu almak istiyorum. Sizler için bunu almak istiyorum abi. 65 ama gerçekten de çok gereksiz yüksek ya. Alıyorum abi. Sizler için aldım.
Niye alamıyorum? Neyi hızlı yapıyorum? Bak Priston delirtme beni. Bunu alacağım. Neyi hızlı yapıyorum lan? Tamam, yavaş yapıyorum. Geliyorum. O çok güzel pet. Harika pet. Alıyorum. 3, 2, 1. Ya abi alamıyorsun. Alamadık. Oy 35'e kadar düşmüş. Abi bunlar ne böyle? Oğlum millet kaç tane çıkarmış? Manyak mısınız? Nasıl çıkartıyorsunuz bu kadarını? Ben sabahtan akşama kadar açık bıraktım. Hiçbir tane bile çıkartamadım ya. Bir daha deniyorum. Aldık. Aldık 65 aldık. Aldık 65 aldık. Oyunun şu an en güçlü petine sahibim. Şu an oyunun en güçlüsüne sahibim. Bak Shiny, bak bundan daha güçlüsü var. Ben size söyleyeyim. Bu petin aynısının royalty'si olduğunu düşün. En güçlüsü o. Ama şu an oyunun Türkiye'de en güçlü petine sahibim abi. 2,5. Bunu abi 315 kuartrilyon gücünde. Şuna bakar mısın? 315 kuartrilyon gücünde. İnanamıyorum ya. Çok ama çok güçlü. Çok ama çok güçlü. Sizler için aldım. Lütfen bir like, bir abone lütfen kankam. Biliyorum çok pahalı ama sizlere bunu göstermek için almam gerekiyordu. Videonun sonunda da ne kadar güçlü olduğunu Doodle World'de göstereceğim sizlere. O zaman ne yapıyoruz? Elimizdeki bütün normal petleri de goldenlıyoruz. Dark Matter'lıyoruz. Tak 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 hepsini yapıyoruz. Devam ki. Şimdi sizlere Daycare'ın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermek istiyorum. Abi Yonca coin kasamıyorum diyorsan Daycare'a geliyorsun. Tak basıyorsun. 417 milyar geliyor. 837 milyarımız var. Neredeyse 1 trilyonumuz var. Delicesine, delicesine. Hemen buraya affetmeden tak. Hemen koyalım. Bunu koyar mıyım abi? Bunu koyar mıyım? Sen manyak mısın ya? Bunları da koymayacağım tabii ki. Şunları koyalım. Bunlar artık izikler. İzikleri koyuyoruz buraya. Tak tak. Royalty'leri. Cartoon Coins varsa onu koymayacağım. Aynen bu şekilde. Bunları koy. Bunları hiç affetme. Tak koy, tak koy, tak koy. Tamam. 10, 20 yapıyoruz bunları. Tak 20 yaptık. Tamamdır. Bu daycare'ı affetmiyorsun. Daycare'da delicesine sana boostlardan veriyor ve ayrıyetten ve mükemmel yonca coin veriyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an Doodle World'deyim. Doodle World'de şu an gördüğünüz gibi Clover Axolotl Hardcore modunda Mythical Dark Matter üstüne de Shiny tam tamına hesapladığımız gibi 315 kuartrilyon gücünde normal modda, diğer modda ise bunun yarısı gücünde. Abi Shiny olması da mükemmel bir şey. Bakalım Doodle World'de nasıl dalıyormuşuz onlara bakalım. Şu küçüklerden başlayalım. Küçüklerin içinden geçiyoruz. Şu hıza bakar mısın? Gerçekten de çok hızlı. Bu kadar hızlı kırdığımı hatırlamıyorum ben. Şu an gerçekten de çok inanılmaz hızlı kasıyoruz ya. Şunlara dal bakayım.
Abi çok seri. Bakar mısın nasıl eritiyor? Tak. Bir dakika olmadan 100 kuartrilyon gidiyor. Gerçekten de çok güçlü. Artık burada kasmam çok çok daha hızlı olacak. Gerçekten de bu peti iyi ki almışım. Ya kendim de yapardım ama bir tık daha sürecekti en azından. Abi cartoon coinslerimiz var ya. Dur şunların bir tanesini çıkartalım. Cartoon coins kasalım. Bakalım tek vuruşta cartoon coins'i ne kadar kazanacağız? Ben onu merak ediyorum. Hemen onu ayarlayayım. Evet arkadaşlar, şu an koyabildiğim kadar cartoon coins koydum. Tek vuruşta 46 milyon geliyor. Tek vuruşta 46 milyon geliyor. Şu an 30 geldi. Neden böyle geldi onu bilmiyorum. Bir daha bakalım. Daha demin de 58 gelmişti. 36 geldi. Bu bir şekilde değişiyor. Neden değişiyor ben de bilmiyorum. Bir kere daha bakalım. Hadi ver koçum bir tane daha güzel bir tane. 48 milyon verdi. Güzel. Şimdi benim burada yapmak istediğim Doodle World'de Cartoon Coins kasmak istiyorsam şu Shiny'lerden, Hardcore'lardan, Legendary'lerden toparlayacağım. Çünkü Legendary'lere Enchant basabiliyorum. Enchant bastım mı içinden geçeceğiz. İçinden geçeceğiz abi. Çok ama çok güzel oldu. Takımımız gerçekten de efsane. Ya şuna bayıldım ya. Şuna bayıldım ya. Bunu kendim de yapacağım. Bunu kendim de yapacağım. Bir sonraki videolarda bak yapacağımız bak o kadar çok şey var. Şunların hepsini şeye atacağım. Dark Matter'a atacağım ama yani bitmiyor. At at bitmiyor abi. Dark Matter'a, makinasına at at hiçbir şekilde bitmiyor. Bu sefer güncellemenin içinden geçeceğiz demiştim. İçinden geçiyoruz. Birer dakikaları kalmış. Şunlara da hemen bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Umarım bunların içerisinden güzel enchantları çıkar. Royalties falan çıkarsa en azından onları da satarız. Abi ya şu çok güzel ya. Şunu sizler için aldım. Bunu kendim yapacağım için bunu satmaya çalışacağım. Bakalım satabilecek miyiz? Let's go. Evet arkadaşlar, Dark Matter'daki sürelerimiz bitmiş abi. Hemen şunları alalım. Al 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 al. Abi topla. Topla. Bakalım neler topladık lütfen. Royalties olsun. Olsun. Ya güzel şeyler olsun. Let's go. Şimdi kaç tane çıkartmışız? 4 tane Mythical'ımız var. Bir tane Legendary'miz var. Hepsi hardcore modunda. Bakıyorum abi. İlkine baktık. Kötü enchant gelmiş abi. İkincisine bakıyorum. Royalty gelmiş. Yes. Yes. Mesela bunu 2,5'la çarptığımız zaman hemen çarpayım kafadan. 12,5, 50, 62,5, 2 ile çarp 125. 125 kuartrilyon gücünde abi. Çok güzel. Bunun da royalty'si var. Gift'i 3'ü var. Cartoon Coins 1. Güzel. Şu ikisi en azından royalty'li gelmiş. Çok ama çok güzel ya. Çok ama çok güzel ya. Abi inanılmaz. Paranın içinden geçeceğiz. Paranın içinden geçeceğiz abi. Mükemmel ya. Bakalım. Şimdi abi şu da var ya. Şu da normalin shiny'si. Bunu almaktan vazgeçtim. Çünkü sizler için gerçekten de efsane bir şey aldım. Şunu aldım abi.
Yani tam tamına 315 kuartilyon gücünde. Gerçekten de efsaneydi. Ben de bunu tekrardan geri satacağım çünkü overpriced abi. 65. Ya ben gibi overpriced'da alacak insanlar çıkar. Ben bunu kendim elde edeceğim abi. Bunu size göstermek için aldım. Gerçekten de gücü inanılmaz abi. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Evet, buraya kadar izlediysen cansın ciğersin, seni çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsindir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Sharrdy Kral. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. 3, 2, 1. Bye bye.